Manisa İl Emniyet Müdürlüğü Kurban Bayramı'nda polis şehitliğinde düzenlenen programla şehitleri andı.
Onurlu duruşlar bize şehit ailesi olmanın, şehit annesi babası olmanın, şehit evladı olmanın gururunu, onurlu duruşunu gösteren şehit ailelerine de sabır ve metanet ihsan eyle ya Rabbi.
Anma programında Manisa İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy, Emniyet Müdür Yardımcıları, şehit aileleri, gaziler ve emniyet güçleri yer aldı. Manisa Hatuniye Camii İmam Hatibi Hayrettin Çoban tarafından Kur'an tilaveti okundu, dualar edildi.
وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ.
Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy ve davetliler polis şehitliğine karanfil bıraktı. Manisa İl Emniyet Müdürü Ömer Uslusoy yaptığı açıklamada tüm şehitleri rahmet ve minnetle andı.
Biz malumunuz olduğu üzere e, şehitlerin kurban bayramlarında ve bütün dini bayramlarda bizde de adettir. E, Arife günleri ikindi namazından sonra kabir ziyareti yapılır. Biz de bugün şehit ailelerimize, gazilerimize birlikte e, Manisa'mızda e, şehitliğimizi ziyarete geldik. Bundan öncesinde bayram günleri gelirdik ama bugün de böyle geldik. Ben bütün şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle anıyorum. Buradan bütün e, Türk milletinin, tüm teşkilatımın, tüm gazilerin ve şehitlerimizin ailelerinin ve kendilerinin bayramlarını kutluyorum.